Günaydın. Günaydın öğretmenim.
Çocuklar, geçen ders ödev vermiştim size hatırlarsanız. Hayallerinizi yazacağınız bir metin oluşturacaktınız. Yaptınız mı bakalım?
Evet öğretmenim.
Hadi Emine, başlayalım seninle. Dinleyelim arkadaşımızı da.
Babam bir mitingde devlet büyüğüyle el sıkıştığını hep anlatır. Küçüklüğümden bu yana hep bu duyguyu merak ettim. Her gün televizyonda gördüğümüz birini canlı canlı görmek çok güzel olsa gerekti. Olmaz yani bir gün mahallemize gelse meydanda biz de toplansak, bize anılarını, öğrenci dönemini anlatsa. Sonra hep görüyoruz ya televizyonda, bizlere oyuncak verse, uzaktan kumandalı araba. Diğer arkadaşlarımıza da konuşan, şarkı söyleyen kalemler, defterler, bebekler alsa havada, onları kapışsak. Hepsini kanatlanıp havada ben alsam ne güzel olurdu. Onu çok sever, evimize çağırır, birlikte oyun oynar, sımsıkı sarılır. Annem yemekler yapar, ailemizle birlikte olurduk. Bir kardeş gibi. Bakar mı? Bizim okula mı gelecek?
Evet öğretmenim, bu nasıl hayal ya? Daha gerçeğe yakın olsaydı daha güzel olurdu. Arkadaşımız imkansızı başarmış öğretmenim.
Çocuklar, insanlar hayal ettiği müddetçe vardır. Hayallerimizle yaşadıkça daha mutlu ve umutlu oluruz. Teşekkür ederiz Emine. Gayet güzel bir yazı olmuş.
Rica ederim öğretmenim.
Canım kitaplığım. Bir sürü kitabım oldu. Küçük kitaplığım rafları doldurdular. Hepsini seviyorum. Sevilmez mi? Kitap bu. Hele en güzeli ise. Önce öğretmenimin önerdiklerini aldım. Annem, babam, ağabeyim ve akrabalarımdan kimileri fırsat buldukça bana kitap armağan ettiler.